Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şöyle çok güzel bir soğuk kahve yapacağız. Kullanacağımız malzemeler biraz <laughs> farklı, sadece bir malzememiz. Gofretli soğuk kahve yapacağız arkadaşlar. Bir su bardağı süt, bir tatlı kaşığı granüllü kahve ben kullanacağım ama istediğiniz herhangi bir kahveyi de kullanabilirsiniz. Buz ve kaynamış su kullanacağız. Hemen yapımına geçelim. Ben ilk olarak gofretimi alacağım. Bir adet gofret yeterli oluyor arkadaşlar. Güzel bir şekilde ezeceğiz. İsterseniz de poşetin içerisine de bırakıp ezebilirsiniz. Size kalmış bir durum. Ben böyle havanda rahat ezebildiğim için o yüzden böyle kullanacağım. Çok fazla da değil, çok az da olmayacak şekilde ama püre haline, yani parçalanacak şekilde gofretin ezilmesi lazım. 2 gofret kullanacağım. Birazını da üstüne süsleme olarak kullanacağım. Ama normalde bir içeceğe bir tane gofret yeterli oluyor arkadaşlar. Bir yandan da suyumuz kaynıyor. Hemen. Şimdi size ezilmiş halini göstereceğim. Poşetin içine koyup bir kavanozla ya da bardakla da ezebilirsiniz. Suyumu geçireyim. Şudur arkadaşlar. Püre. Biraz parçalanmış halde olan gofretimiz. Hemen bir granüllü kahvemizi yapalım. Bir tatlı kaşığı kahvemi alıyorum. Suyun ölçüsü ben genelde hep göz kararı yapıyorum arkadaşlar. O yüzden belli bir <laughs> ölçüsü yok. Ama ne kadar derseniz ise yarım çay bardağından biraz fazla olacak kadar suyumu ekliyorum. Kaynamış suyumuz. Daha sonra güzel bir şekilde bunu köpürteceğiz. Bu makine <laughs> çok işe yarıyor arkadaşlar ama mikserle falan da siz yapabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Bu pratik olduğu için ben hemen 5 dakikada bununla yapıyorum. Şöyle güzel bir şekilde köpürtüyoruz. Hemen de köpürüyor gördüğünüz gibi. İyice bir içerisindeki tam alt kısımdaki de köpürene kadar biraz 1-2 dakika bunu yapıyoruz. Tamamdır sanırım. Hemen şöyle içecek sunumumu yapacağım. Bardağımı alıyorum. Önce buzlarımı ekliyorum. 2 adet. Daha sonra ezdiğim gofretlerimi alıyorum. Alt tabanıma yerleştiriyorum. Genellikle buzun üstüne koyun arkadaşlar gofretinizi. Şunları da hemen kenara alayım. Sadece çok az biraz üstüne bırakacağım. Alt tabanımı iyi bir şekilde <laughs> gofret dolduruyorum. Gofret seven arkadaşım varsa beni anlar.
Şöyle güzelce ekliyorum. Daha sonra köpürttüğüm kahvemi içerisine bir saniye. Şunu hemen çıkartayım. İçerisine orta kısmından güzel bir şekilde kahvemi döküyorum. Son olarak bir su bardağı sütümü ekleyeceğim. Tabi bardağın ölçüsüne göre değişiyor süt kısmı arkadaşlar. İstediğiniz kadar ekleyebilirsiniz. Benim taşmadan <laughs> ekleyeceğim. Taştan bırakacağım. Şöyle birazcık kaldı bardağımda. Hemen geliyorum. Daha önceden de bıraktığım gofretlerimi güzel şekilde bardağımın üstüne gelecek şekilde süslemesini yapıyorum. Hemen şu kısmı temizleyeceğim ve devam edelim. Şöyle pipetimizi takıyoruz ve sunuma hazır. İstediğiniz şekilde böyle soğuk kahveler yapabilirsiniz. Pratik, rahat bir şekilde yapacağız. Havalar da sıcak olmuşken böyle güzel bir sunumluk sizin için hazırladım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.